Üç kere kaynattım diyorum bak, üç kere. Biliyorsun ellerimi de yıkadım tertemiz, hadi iç şundan bir kaşık.
Çek şunu, içmeyeceğim.
Bak içinde zerdeçal var, zencefil var, çörek otu var. Ne bulduysak koyduk. Hemen ayağa kaldıracak seni, hadi.
Ölmedik herhalde, ayaktayız, kör müsün?
Ya hastanede olmak şunu içmekten daha mı iyi? Babam gönderdi diyorum sana. Sen ona güvenirdin, ne oldu?
Ay vallahi çek şunu, çığlık atacağım ben şimdi.
Ay atarsan at. Deli Dudu'ya gene gelmişler derler. Ne olacak? Hadi bir kaşık hatırım için.
İstemiyorum, hayır.
Mutfağına girerim ha.
Hele böyle bir şey yap. Senin o sümük yeşili gözlerinin pekmezini çıkarır kaşık kaşık yediririm sana.
Aman be. İçmezsen içme, inatçı keçi.
Koyma onu oraya sakın.
Sen gidip yatağına yatsana. Ha, vücudun dinlensin.
Ya bir düş yakamdan. Allah Allah, hemşire gibi başımda vır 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 vır.
Hayır, niye oturuyorsun ki burada? Sen neye bakıyorsun?
Hiçbir şeye. Ay gören de bana bakacak kimse yok sanacak yani. Kimse yokmuş da sen yardıma koşmuşsun sanacak.
Koşan koşmuş canım zaten. Az önce gördük onu da. Kim o?
Sana ne?
Of Safiye. Bak gerçekten ama gerçekten çok zor bir gün geçiriyorum. Ki biliyorsun böyle bir şey kolay kolay söylemem. O yüzden yapma. Tamam?
Şey işte bir arkadaşım bir tane.
O bir tane arkadaşın adı neymiş?
Sen şimdi konuyu değiştirme. Sen niye zor bir gün geçiriyormuşsun? Ne oldu? Han mı bir şey yaptı? Bir şey mi oldu aranızda? Bir şey mi söyledi sana? Ha? Allah Allah, bana bak, siz dün bizden sonra görüştünüz mü tekrar? Aman iyi be, söylemezsen söyleme. Han zaten bana söyler. Ben onun en iyi arkadaşıyım, sırdaşıyım. Bana her şeyini söyler, saklamaz ki.
Muhakkak.
Ay söyle işte yani, ne oldu? Ha? Bir şey mi oldu? Bir şey mi dedi? Ne geçti aranızda?
Hiçbir şey olmadı.
Yalancı. İnşallah gripim sana da bulaşır da kimse bakmaz sana, kalırsın öyle çaresiz.
Ben o kadar alışkınım ki rahat ol.